Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah, haliniz hatırınız iyidir. Aliciğim, tam ne hale gelmiş görüyor musun?
Güneşte sıcakta bırakırsan dışarıda.
Ya işte ettik yer olmayınca böyle biraz bunu ıslatayım da sizsin bayım.
O zaman daha kötü olur. Yılar yılar.
Ayağım arkadaşlar şöyle bir koyayım.
Üstüne bez ört, içeri koy, tamam mı?
Öyle mi diyeyim?
Hı hı.
Ayağımı şöyle altına uzatıvereceğim. Şimdi getir bir malzememi bana bir ver.
Arkadaşlar bu da bahçemizin bugünkü hasatı.
Ürünü. Hasatımız bu.
Hatice Hanım'la bir saatte hemen toplayıverdik.
Sıcak ama arkadaşlar patlıcanlarım daha. Geçen alıverdim. Bir hafta oluyor. 3 de böğün alıverdim. Ali'ye diyorum ki hemen şunlarla şöyle idek. Olmasa şöyle bir türlü yapak yiyek olur mu?
Olur, niye olmaz?
Yanına da bir tane <clears throat> şunlardan da katarım ya. Bir şey olmaz.
Olur. Hepsini döküversene şeye, niye uğraşıyorsun öyle?
Dökeceğim. Yo yo şunu bir üstündekiler alayım ki. Bir de ilağın getireydik iyi olurdu da neyse sana bir zahmet.
Üstündekileri alayım diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar oturtmayayım ben kalkamayayım. Ali'ye getir götü yaptıracağım. Çünkü niye deyin sorarsanız ottuğum yerden biraz zorlanayım. Abo bunları ne öreceğiz biz Ali'ye?
Değil mi?
Şuna baksana. Şuna arkadaşlar. Burada da herkesin bahçesi de. <laughs>
<laughs>
Yani dediğin gibi kime veresin? Değil mi Ali?
Hatice Hanım şuradan bir duman çıkmaya başladı ama
Nereden? Ben dönemedim. Göremedim Ali.
geride inşallah yangın olmaz.
Aman İnşallah olmaz. Şunları da şöyle arkadaşlar alıverin. Bunları şimdi tek tek arkadaşlar irisini ufağını alayla seçeceğiz. Hadi yardımcı olacağım. Öyle korkuyorsun yok.
Ben mi?
Kim ben mi? Ben mi değil ha?
Arkadaşlar göremediklerimiz böyle, Hatice Hanım'ın göremedikleri böyle acılar, salatalıklar koca koca olmuş hemen 2 günde.
Tohum. Şunları da tohum. Şunları da yine tohumluk arkadaşlar. Sararmış da var ya. Onları tohumluğa alacağım. Olmasa olmuyor arkadaşlar. Her şeyi parayla dediğin gibi almayacaksın. Kendin tohumun olduğu zaman.
Ya bir dök de seçersin. Niye öyle kovayı elinde kendini yoruyorsun anlamadım.
Yo ya şunları şey yapıyorum ya işte dur dökeceğim.
Dök rahatça. Ha şöyle bak.
Anam anam.
Ya bol bol sana.
Bunlar ne olmuş ya? Bu ne olmuş ya? Kocaman kocaman olmuş. Ana bu. Bolcana tuzla.
<laughs>
<laughs> Tuzla tuzla ye öyle Ali.
Bunlara bol su vereceksin. Günlük hemen akşam sabah toplayacaksın hemen. Bekletmeyeceksin.
Görmediklerimiz kalıyor Ali. Görmediklerimiz. Neyse ben şuna hemen şöyle sana şunu diyeyim arkadaşlar. Şöylece. Koyayım.
Şu ufakları şöyle seçelim olur mu?
Onların körpeleri ayrı ayrı kur, tamam mı?
Zaten öyle diyeceğim. Ecik şeyde evim dün bidon boşalttım. 10 kiloluk bidonun başı yarı. Acurundan şey koymuşum. Börülce koymuşum. Salatalık koymuşum. Dün salamura atayım diye 5 kiloluk bidon boşalttım ya.
Hı hı.
Büyüğe koydum. Evdeki sirke, sarımsak arkadaşlar var. Şu ufakları eve götüreceğim. Bidonun başı yarım kalmasın, ballanmasın. Bunlar ne olmuş ampul gibi ampul gibi olmuşlar.
Onları da öyle koyuyor.
Şekli şemalı değişmiş.
Onları da öyle koyuyor.
Atacak halin yok. Ben de bostan sandım bunu.
Yok yok.
Bostan değilmiş. Dur bunları da böyle mecbur dilimleyek, tuzlayak, yiyek, yapacak bir şey yok. Olmazsa bir iki tane de dediğin gibi şeye bak. Bir şey yapalım, komşu ziyareti yapak devam edecekler.
Değil mi?
Komşular arkadaşlar evde geçen çoğunun kapısına koydum, evde de bulamayayım ki yok. Gezmeye çıkıyorlar, yok.
Tatile gidiyorlar.
He?
Tatile gidiyorlar. Gezmeye gidiyorlar.
Tatile mi gidiyorlar diyor. Evde olmuyorlar arkadaşlar. Kapının önüne koyduydum geçen baktım evde yoklar. Ben de kapının önüne poşetine koyuverdim, ne yapayım. Aldılarsa aldılardır, geldiler almadılarsa bilmiyorum. Bir daha da çıkmadım arkadaşlar yukarıya da. Her gün her gün de çıkıp inemem ki hali. Ben bunları seçeyim tamam mı? Eve gidecekler şu şeyleri. Ali. Ben de büyükleri ne yaparım biliyor musun? Salam ravaya bidona. Varsın olsun. Önceden arkadaşlar. Ali şundan büyük. Böyle gidiyorlardı çekirdeğiyle bir turşu kuruyorlardı.
O zaman yokluk oluyor.
Ne güzeldi. Yo çıtır çıtır güzel oluyordu ki arkadaşlar. Böyle sofraya geldiği zaman bilmiyorum o zaman kapış kapış yiyidik pek tatlı geliyordu Ali. Ya yoğurt ondan mı tatlı oluyordu ki? Çekirdekleri böyle yüzüne çıkarak nasıl güzel bir turşu. İşin başı ne biliyor musun? Erimeyecek Ali. Çekirdeği de önemli değil. Ha şunları yine koyacağım ben turşuya. Atacak halim yok arkadaşlar. Çünkü yamuk da olsa yumuk da olsa onları yiyecek Ali. Karnımızda gider bir şey olmaz eğer. Öyle der yiyecek, böyle der yiyecek. Devam arkadaşlar. Şunları yine şöyle ben bidonun başı ve evde onları ona koyacağım, ayırdım. Eciğini salamura kurum arkadaşlar, ne yapayım? Atacak halim yok. Şu orada bir olmayana dediğin gibi veririz değil mi Ali?
Tabii ki.
Gene de bereketini Rabbim her gün veriyor arkadaşlar. Şunları şöyle ayırdım. Şunları da alayım. Onunla öyle olsa da koyun lezzeti, burcu, burcu kokuyor Ali. Mis gibi. Kokusu bile başka arkadaşlar. Bir tane bir bıçak getirsen yusan. Bir tane şöyle yiyiversin.
Tuz getirsen.
He, içim yandı benim niyeyse.
Getireyim.
He, getir de yiyek birer tane.
Tamam. Hele şunu bir seçe gör, getireceğim zaten.
Şey vardı böyle bir tane süs lambaları.
Süs kabağı.
He, süs kabağı oluyor ya. Benimkiler kendi kendine süs kabağı olmuş bak. Organik organik. Yani ben bunları <laughs> böyle şey yapmadım arkadaşlar. Bildiğiniz vazo mu olmuş bu da?
İşte süs kabağı gibi olmuş.
He, öyle olmuş.
Salatalık.
Şu da böyle bak.
Bu da
Olacak arkadaşlar. Şunlar da nasıl olmuş lan? Nasıl büyümüş? Görmediklerim kim bilir kaç gün bunlar var ya. Büyük yarınki değil ki arkadaşlar. Bunlar da şeyi dalından buldum bunları.
fasulyelerin dalına saklanmışlar.
İşte ben diyeyim ya bazen ben topladığım böyle olur.
Arkadaşlar ilk başta Hatice Hanım ben tohumluk bırakacağım dedi. Şimdi bırakmaya gerek kalmıyor. Aradığını fasulyelerin dalında hep tohumluk olarak buluyor.
Görmediklerim de kalıyor. Şöyle de dediğim gibi şunu güzelce yo onu yiyeceğim.
Onu oraya koy, onu oraya koy.
Ha, şu tohumluklar da şöyle seçelim olur mu?
Olur, niye olmasın?
Demeyen ki onu neyin içine atayım, karı demeyen ya. Elimde görüyorum. Tazeyle yaşı kuruyu katı veriyorum. Ben bunları da bir seçeyim.
Sen fasulyelerin içine bıraktın acıları.
Neyi?
Acılar var fasulyelerde.
Hani nerede?
Ha, iki tane.
He, şunlara mı diyor?
Arkadaşlar ben körpe körpe oluyorum. Hatice Hanım gördün mü kızıyor böyle de. Seslenmiyor bazen.
Yok, şunlara gene bir şey demem. Şunlara. Ama yazdık. Şunlar da yazdık. Daha bitecek. Yarına.
Ama ertesi gün şöyle kocaman oluyor.
Yarına aha şöyle olur. Yarına da böyle oluyor.
Tam tersi 10 kat oluyor.
Sen öyle dedin.
Akşam üzeri bak topla bir daha bulursun.
Yok canım, görmediklerim kalır. Her gün dökmez kokar.
Ciddi söylüyorum bak.
<laughs> Bilmiyorum. O sen öyle.
Bak bir de salatalık kalmış orada.
O da bitince.
Daha bir salatalık daha var.
Hani.
Aha. Kıtır kıtır.
Tek buncağızları da mı koparttın?
Yeah.
Allah'ını seversen.
Çünkü tez büyüyor. Bak içinde yine var fasulyenin.
Şuna bak.
Karıştırırsam.
Nerede lan? Hani?
Aha. Aha, aha, aha.
Benden dalga mı geçiyorsun?
Gözler görmüyor harbiden onu.
Aha. Ha. Ben
Patlıcanların tazesinden de koyabilirsin turşunun içine.
o tadını bozar. Onu ayrı alca turşusu domatesiyle böyle koyduğun zaman güzel oluyor. Sarımsak o ayrı Ali.
Öyle mi oluyor?
Tabii canım, onu ayrı kuracağım. Olursa Rabbim verirse patlıcan turşusu güzel olur. Onu ayrıca bunları seçeyim iyi iyi. Şu da yine bana bir yemeklik olmuş.
Arkadaşlar Hatice Hanım seçe görsün, turşusunu yapak görsün.
Önde.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Gelin beraber yiyelim canlar.
Serçeye bana güzel.
Aha şunu dediğin gibi.
Gel su iç gel. Yanmış orada.